Ne haber? Ben geçmişten aldığım
Burger gizli malzemesini niye ifşalıyorsun abi?
içerikle ünlendikten sonra aynı sebepten başkalarına sallayan dakika eleştirmeni. Selam gençler, ne haber? Ben geçmişten aldığım içerikle ünlendikten sonra aynı sebepten başkalarına sallayan dakika eleştirmeniniz. Umarım iyisinizdir. Az buz başlıktan ve girişten de anlayabileceğiniz üzere bugünkü konu olarak ele alacağımız kişi Saniye olacak. Son zamanlarda paylaştığı bir video benim canımı fena derecede sıktı. Anladığım kadarıyla da kendi de bu durumdan sıkılmış. Madem böyle siz çaylarınızı
Çok kötü bir mikrofonu var bu çocuğun ya.
demleyin, mısırınızı patlatın ve gelin beni bir dinleyin. O zaman jenerik, sonra içerik.
Saniyeye sallan your gol. Ya abi ben hep kefar ediyorum amına koyayım. <laughs>
Şimdi Saniye bilmeyen bir insan var olduğunu zannetmiyorum. Yani o yüzden böyle tanıtmakla falan zaman kaybetmeyelim. Kendisinin öncelikle içeriklerini ve edit tarzını çok beğeniyorum. Kahkaha atmasam da yani videoları izler, like atar, yorum atar, destekler izlerim. Ama kendisinin geçenlerde bir Instagram postunu gördüm. Böyle kaydırıyorum, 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 bir baktım Saniye birine sallıyor. Allah Allah. Eğer bilmiyorsanız son zamanlarda Uzatma Birader diye bir kanal ünlendi. Ona sallayan bir post yapmış. Salladığı adamı tanıyın diye de şöyle bir video fırlatayım. Tut tut tut.
Nasıl mutlu yaşayacağım ben? Bir tüccarın her zaman ben mutsuzum diyen bir oğlu varmış.
Adam kaşığın içine yağı koyup yağı dökmemeye çalışarak sarayı dolaşırken güzellikleri görmüş.
Adamın adı Seytan'ın avukatı hi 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 ha ha hu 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 ha.
Başka sefer kaşığa dikkat etmeyince bütün güzellikleri görmüş. Mutluluğun formülü yaralarını arkada bırakıp önüne bakmakmış.
Ya az buz bu adamın böyle konseptini anlamışsınızdır. Saniyede adamla aynı tarzda bir video atıp işte içerik çalmış, orijinal sahibi bu, kazanılan şu bu diye bir post atmış.
Hani ben duyuyorum ha.
<sighs> Daha sonrasında da silmiş. <laughs> Hacı laga luga yapmaya gerek yok. Direkt burada dondurma kabındaki sarma gibi boş yapmışsın. İnsanlar linçleyince de altında yorumlarda işte aldığı yeri belli etmesi lazım, hikaye atmayacak, post yazacak, biyografisini yazacak, etiket atacak. Yok artık anasının yani. Oğlum bunu içerken falan mı <laughs> yazdın? Ayık kafayla söylenilebilecek bir şey değil çünkü. Bu içeriği Türkiye'de yapan başka birisi yok. Bu adamın yapması için engel de yok. Senin de <laughs> yaptığına yanı sıra arkadaşlarının yaptığı gibi yabancı içerikleri alıyor, Türkiye'de uyarlıyor. Hani bunları kaldırsak zaten hiçbir içerik üreticisi olmayacak. Üstelik arkadaşlarından farkı da şu: Türkiye'de bir kopyası yok.
Doğru diyor.
Ulan hepsini geç, artık orijinal içerik diye bir şey zaten kalmadı. Hani ben salam yerken Nutella'ya otursam onu yapan biri vardır illa bir yerde yani. O zaman ben de sen de o da şu da bu da içerik hırsızıyız. Ben de gideyim biyografime işte sadece Enes yazayım, Neo Toprak etiketleyeyim, böyle tüm sektörü yazayım anasını satayım, ne kadar saçma bir düşünce bu. Hadi dostum o zaman her içerik çalan profiline etiket koysun gel.
Lifi is here yaz abi. İlk o yaptı.
Senin beraber takıldığın adamlardan. Misal Kaiser. Ulan adamın tek bir tane özgün içeriği yok bak. Şu sıralar, özellikle şu sıralar yok. Yani adamın <laughs> biyografisine isim yazması gerekse Orhun kitabeleri gibi olması lazım o zaman. Ya da işte evine gidip kaldığın Enes Batur. Ulan adam zamanında üstüne bir de içerik çalmadığını reddediyordu.
Abi bu oyun Haluk Levent'in oyunu mu?
Bizim bu adamı o zaman salıncakta sallandırmamız lazım. Neyin gerginliği bu? Bak seviliyorsun, ünlüsün diye ağzına geleni söyleyemezsin birader. Ulan hepsinin geç, direkt senden örnek vereyim. Mesela bir haftada ünlü olmak diye bir video yaptın. İşte şikayetçi olduğun şeylerin aynısında bulundun. Şimdi fanlar şey diyecek: Ama o troll amaçlı yaptı, videonun sonunda hesabını sildi. Oğlum o izlenmelerle kendi reklamını yapmadığımı yaptı. Instagram'daki her sayfa bu adamın yüzünü paylaşmadığımı paylaştı. Siz şey mi sanıyorsunuz? Fazla izlenmeyecek olduğunu bilse de yapardı. Yok, yapmazdı. Bak adam kaliteli gözüküyor eyvallah ama primini de reklamını da bol bol yaptı. Sen de biyografine gidiyorsun, tamam mı, saniye o zaman. Yabancıların hepsinin ismini yazıyorsun tek tek. Ben böyle her gün gireceğim, bakacağım. Eğer yaptığını görmezsem var ya poponu şaplaklarım senin. Ulan şimdi tekrar <laughs> bakınca fark ediyorum da adam hala içerik çalmaya devam ediyor. Şu videoya bir bakalım mı?
Tanışalı 3 gün oldu biliyorum ama benimle çıkar mısın?
Hayır.
Tamam, bu seneyi şimdiden batırdım. Ama 2025 kesinlikle benim senem. Bu arada 2025'te çıkar mıyız lan?
Hayır.
Tamam, 2026 kesinlikle benim senem olur.
Askerliğiniz 2026 Şubat tarihinde tescillenmiştir.
Tamam, 2027 benim senem.
2023 is gonna be my year. 2023, 2023. Hey guys, it's 2023 now. I'm walking my cat right now and I fell on a fucking screw.
Oğlum bu videoların
Ne aynı şey değil ki lan bu.
Guys, it's my year 2023, 2023. Hey guys, 2023 is gonna be my year 2023, 2023.
Benim senem.
Hey guys, it's 2023 now. I'm walking my cat right now and I fell on a fucking screw.
Oğlum bu
O aynı şey. Hiçbir çok farklı oğlum ya.
videoların yani aynı tarzda on binlerce video yapıldı. Bunu yaparak özel olduğunu falan mı zannediyorsun ya?
Abi profili maki olan birini ciddiye alacak mıyız?
Yani orada hani farklı, bayağı farklı ya. <laughs>
Yani al bir örnek daha patlatalım.
5, 4, 3, 2, 1.
Bakayım.
Hem içerik alıp hem de başkalarını içerik çalmakla suçlamak
Ya ben neyi çok cringe buluyorum biliyor musun? Sahte sigara içen insanları çok cringe buluyorum. Bakın ben sigara içmiyorum mesela ama videomda sigara içiyorsa karakter yakarım amına koyayım, içerim sigarayı. A4 kağıdı içilmesi bana çok cringe geliyor. Onu yapacaksan üzüntüyü sigarayla belli etme Mert.
Video boyunca bof yapmış kazanılan sure 6 dakika hi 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 ha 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 hu.
Hani üzüntüyü sigarayla eşleştireceksen bir şeyde direkt çıkar iç parlamentini ya.
Hem içerik alıp hem de başkalarını içerik çalmakla suçlamak kaçıncı seviye dabbelik. Ulan
Abi sen pro içmedin mi? Evet.
bunu örnek bile koymayacağım. Bak bu tarza var ya zibilyonlar milyonlarca
Yani kötü tek de. Abi kötü tek değil yani. O zaman hiç sigara içmesin. Bunu yapınca gene sigara içtiğini anlatmak istemiyor mu? Evet. Orada gerçek sigara içse de Okey yani sigara A4 kağıdı yakması da çok garip yani.
Post paylaşıldı hani bilmeyen mağarada
Neyse neyse, olay bu değil amına koyayım ya.
İçmem demişsin.
Kaçıncı seviye dabbelik. Ulan bunu örnek bile koymayacağım. Bak bu tarza var ya zibilyonlar milyonlarca post paylaşıldı hani bilmeyen mağarada planktondur zaten. Hadi şimdi şey yorum gelecek. Biz onu YouTube videolarından dolayı seviyoruz. Sen Instagram'ından sallıyorsun. Gel.
Ama aynı şey değil abi. Bu da meme ki. Yani nerede o Old Snake? Bunun da meme'i vardı. Caption yok ama şu an işte. Ha al burada. Mert büyük ihtimalle bunu yapmıştır işte. Bu bence o kadar çalıntı içerik olmuyor ki yani. Bu çalıntı içerik olmuyor abi. Bu trend, akım, whatever oluyor yani.
Hadi bak clickbait yapmana çok kızmayacağım. Arada ben de yapıyorum senin kadar olmasa da ama yani wow saniye YouTube'umu bırakıyor. Ha aynen kanka, yarın Paşa Döner'de çorbacı <laughs> olacak. <laughs> Ulan seni ünlü yapan, herkesi tanıtan videoya bakalım. Discord yeteneksizsiniz. Ya bu içerik zaten sana ait bile değil. Türkiye'de yapılmadığı için üzerine çöktün zaten. Sorun şu ama sana kimse laf etmedi bu durum karşısında. Ha burada
Parami geri ver imitem demitin avva va va.
Doğru diyor. Doğru diyor.
Sol alt 8 yazıyor, kaldır istersen.
Ben Mert o Instagram'da o çocuğa salladığı zaman da zaten dediğim ilk şey buydu yani. Ne kadar oldu lan? Bayağı 2 hafta oldu mu? L take yani Mert'inki. Çünkü Mert'e de aynı şekilde insanlar gelip sen de Quackit'ten çaldı deyince biz gidip kendimiz savunduk. Mert de düzgün bir şekilde açıkladı. Ondan sonra gidip aynı hareketi kendisi yapmış oldu Instagram'daki o çocuğa.
İçeriğinin de kanıtını şöyle vereyim, arkada dursun o sıra. Sense tıpatıp aynı şeyi yapıp millete sallıyorsun. Bak vallahi kahkaha atmalık bir durum bu. Burada şu tavsiye de vereyim, Erdoğan'dan falan nefret ediyorsan, sevmiyorsan bunu dile getirmekten korkma. Böyle bazı şeylerin altına sığınarak video çekme yani. Haberin olsun. Ya hadi bak hepsini geçeceğim. Bu adamın Discord sunucusu zamanında yemin ederim dating simülatör gibiydi. 14-15 yaşındaki kızlar ve seslilerde erkek arkadaş arıyor.
Bu ne alaka amına koyayım?
Pedoller cirik atıyor falan oğlum.
Bu ne alaka amına koyayım? Ne oluyor oğlum bir? Böyle nasıl bir kontekst ya?
Mert olayda Hax de çocuk o kadar kötü sallıyor ki Mert'e inandım.
<laughs>
O kadar boktandı ki yani anlatamam ya. Gözünü seveyim hala öyle midir bilmiyorum da bir dönem böyle olması bile çok korkunç bir düşünce.
Ne oluyor oğlum?
Demem odur ki siz eğer içerik falan üretiyorsanız en azından birilerine sallarken dikkat edin gençler. Şunu da unutmayın, belki de çok severek izlediğiniz YouTuber'lar sandığınız kadar da masum olmayabiliyor bu şekilde. Yani senden nefret ettiğimi falan düşünüyorsan yok etmiyorum. Derin gayet güzel kurgun olsun şu olsun, sana laf etmemin sebebi insanları zorbalaman sadece. <laughs> Lafımı geri alıyorum, vazgeçtim.
Ha? Benim Discord'umda beni bile tanımıyorlar amına koyayım. <laughs> Neyse abi. Hala olmuyor musun?
Evet.
SCP-049 varsa.
Başarılı chat.